Nurhan abla, başkanım, biz müteahhitten sözleşme yaptık. Yani yirmi bin beş yüz metre şu anda bize müteahhitin taahhüdü var. Onun altını almış, bizi şeyi bağlamadı. Bakın o şeyi bizi bağlamadı. O müteahhiti bağladı. Bizim buradaki esas, Nurhan abla bakın biz müteahhitten sözleşme yaptık. O şeyi bakın yirmi bin taahhüt etti bize, sözleşmede taahhüt etti.
Evet.
Kurtardık, imar, imar düşük de olsa müteahhit bize taahhüt etti.
İmar düşük de olsa fazla da olsa
Yoluna birleşiyor.
Düşük de olmasa bizde burada esas sıkıntı, bakın burada esas sıkıntı imza atmayanlar Kartal Belediyesi'ne gidip yetkiliymiş gibi buradaki insanların gözünü korkutmak.
yani
Kartal Belediyesi'ne destek alıp, evet abla bakın tabelaları kestiriyorlar. Bütün şeyleri önünüze engelliyorlar. İnsanlara korku veriyorlar.
Tabela konusu başka. Sen daha girmedin şeye. altı bin otuz altı değilsin sen.
Abla müracaatımızı yaptık.
Tabelayı asamazsın.
Ya bırakın tabelayı ya.
Müracaatımızı yaptık.
Şey, sözleşme imzalamış, her yerde asılıyor.
Pardon Nurcan Hanım.
O başka.
Pardon Nurcan Hanım, özür diliyorum Nurdan Hanım.
Nuran, Nuran.
Karot örnekleri geldi mi acaba?
Hayır.
Verildiğini söylediler bize.
Başkanım bir, bir o asıl konu bu zaten.
Bir tek üç tane bloğum.
Onu bir konuşalım da.
Hangi bloklar geldi?
Bizim burada sıkıntımız bu zaten.
A iki, A on bir, A on iki.
Konu bu. Yani iki taraf diyoruz ya şimdi iki tarafın anlaşmadığı konu asıl o karotlarla alakalı konu, işin başlaması konusu.
Zaten ödeyen üç blok birleşti. Zaten üç blok.
Geri kalan yapılaşma koşulları, e, Nurhan Hanım'ın anlattığı yapılaşma koşulları konusu tamam, o zaten neyse o çıkacak İmar e, parseli.
Evet.
Asıl konu şu, iki tane parselde toplam on altı tane on yedi tane blok var.
on altı
E, ve kentsel dönüşüm kanununun ruhu şu. Riskli yapı tespit raporu denilen çürük raporları Sabri Bey bir e,
Şimdi devam et.
riskli yapı tespit raporlarıyla alakalı tasarrufları şöyle olacak. Bir parselin içinde kaç tane yapı varsa ki e, kooperatif binaları aynı yaşta e, binalar olduğu için zaten burada fiiliyatta da altı ay önce kadar karotlar alınmış. Başkanımız çadırda da altını çizmişti ya, karotların tamamı riskli yapı konusunda lisanslı firma tarafından eş zamanlı e, klasör haline getirilir, belediyeye getirilecek. Bunun haricinde bir hareket ve başka bir kötü niyete işaret ediyor. Anlatabildim mi? Yani parsellerin bir tarafını ayırıp, şey pardon, özür dilerim, blokların birazını ayırıp birazını ayırmak gibi. Başkanımızın net ifadesiydi hatırlarsınız e, çadırda. Burada eğer çoğunluğunuz varsa ya da yoksa yapımla alakalı tasarruf o, o e, belediyeyi ilgilendirmez. Gidiş yolu tek. A parsel, B parsel, A sitesi, B sitesi fark etmez. Çürük raporları alınıyor, belediyeye getiriliyor toplu olarak. Ondan sonra altmış gün, otuz gün tebligatlar yapılıyor insanların binalarını tahliye etmesi için. Daha sonra yıkım ruhsatı için başvuruyor e, firma. Bina yıkılıyor, tahliye edildikten sonra yıkılıyor. Yıkıldıktan sonra yeni bina ile alakalı vekalet sahipleri ya da sözleşme sahipleri diyor ki biz geldik. Biz üç yüz kişide, örnek veriyorum, üç yüz hissede iki yüz hissenin vekiliyiz, sahibiyiz.
Söylüyor, sen dinlemiyor musun ya?
Artık yapımla alakalı da biziz tasarruf sahibi diyor.
Söylüyor işte altı ay önce alınmış diyor ya. Allah Allah. Sen dinlemiyor musun?
Varsayım olarak konuşuyorum bu iki yüz kişi.
Kalan yüz kişiyle alakalı da, da bir prosedür var. Başkanımın demin anlattığı. Yani Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gidilip o yüz kişinin e, malının ya kamulaştırılması
S P K yani.
Onların yıkım kağıdı gönderilecek mi acaba onu sorsak Ayhan?
ya e, kalan üçte ikiye satılması gibi bir prosedür uygulanıyor.
Ya oluyor işte, dinlemiyor musunuz?
Madem böyle bir çoğunluk var ya sizde, ya da olmasa da fark etmez.
Ne zaman yolluyor Salıray abi?
Şeyi şey yaptıktan sonra, alındıktan sonra diyor, onlar sizinle anlaşma olduktan sonra S P K'dan dolayı gelecek diyor, yıkım karar verecek diyor.
Başkanımız da diyor ki biz de tekrarlayalım, biz de tekrarlayalım. Yürüyün. Ama yani sıkıntı sizin tarafınızdan bizim
Kamulaştırılacak diyor.
O vermeyenler için söylüyor ya.
gözlemlediğimiz sıkıntıyı söyleyeyim. Siz yürüyün.
Vermemek için tamam işte.
E, onu söylemiyor ki, o vermeyenler için.
Yani yürüyün.
Şimdi onları yıkım kağıdı oraya asmışlar ya kırmızı yazıda.
Anlatabildim mi? Yürümediğiniz zaman yürümeyen sizin vekiliniz, yapımcı firma eğer şunu derse biz yürümüyoruz çünkü farklı bir yapılaşma avantajı beklentimiz var buradan
A on bir, A on iki işte e, H A iki, A üç dediklerin apartmanı. Onları ha.
Ya saniye.
kardeşim. Ankara'dan, Kartal'dan, Büyükşehir'den derseniz işte o zaman iş o zaman e, çatışmaya giriyor.
Kalırsınız.
Anlatabildim mi başkanım? E, sıkıntının özü bu. Yoksa ellerinde çürük raporu gibi, çürük raporunu bütüncül olarak içeri sokmak gibi, sonra yapımla alakalı çoğunluk üçte iki gibi bunu kullanmak gibi resmi avantajları var iken kullanmamak gibi bir sıkıntı var. Bu sefer de karşı
Gökhan Bey, bazen
Biz bunu, bunu kullanmak istiyoruz ama biz de.
taraf şöyle diyor. E bir dakika, niye o zaman o çürük raporu alınıp da bu alınmıyor diye e, nasıl diyelim muhalefetlerini e, haklı bir e, gerekçe, yani onların ekmeklerine yağ sürmüş gibi bir durum oluşuyor.
Üçte iki çoğunluğu almışız biz yani.
Anlatabildim mi? Yani sanki burada başka bir beklenti oluyormuş da o yüzden fren e, çekilmiş gibi bir algı oluşuyor. E, şeyin işin teknik özeti bu. Siz yürüyün.
Yani
Başkanımızın da dediği gibi
Gökhan Bey,
blokları ya
çürük
ben
hepsini çürütebilmeli ya
raporunu alın yürüyün.
ben bir söz alabilir miyim?
üç taneyle beş taneyle olmaz.
Estağfurullah.
Başkanım, bunu şimdi herkesin baştan da anlattım, baş, e, başkanım da anlattığı gibi, Gökhan Bey'in de anlattığı gibi bizim burası arsamız temiz bir arsa değil.
Firmanın yetkili yetkisi orada herhalde.
Satın almamız gereken yerler var. Ta- Bunlar için de yüzde yüz çoğunluğu olması gerekiyor. Şimdi Gökhan Bey güzel söylüyor. Yüzde iki çoğunluk var. Karotları verdim. Yer çürük raporunu aldım. Binaları yıktım. Daha sonraki süreci bana söyleyebiliyor musun net olarak? üç ay, beş ay, bir sene, iki sene.
Ee, şimdi beyefendi, bir dakika ama bir dakika bence tartışmaya girmeyeyim.
Söyleyemiyorsun ama bak orada bir sıkıntı var. Sa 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 Hayır tartışmıyorum.
Bir dakika ben başka bir şey başka bir şey söylüyorum. Bir dakika başka bir şey.
Satın alma yaparken size yüzde yüzle gelmem lazım. Doğru mu?
Bir, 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 e, bir sırayla konuşalım.
Tam sırayla görüşüyorum.
Şunu ifade etmek istiyorum.
Ben sizi bekliyorum.
Başkanım, e, böyle bir görüşün haklı olabilmesi için hiçbir binadan karot alınmaması lazım. Eğer birkaç binadan karot alınıp da diğerleri bekletiliyorsa bu farklı bir niyete işaret ediyor.
Aynen. Evet. Çok doğru.
Yoksa şu denilebilir, bu iletişim problemi işte. Şu denilebilir. Ya e, ey sayın belediyemiz, belediye başkanımız, biz burada bir tasarruf içindeyiz ama çürük raporuna da başlamıyoruz. Sta, start, biz zaten başka sitelere de bu e, şeyi salık veriyoruz.
Evet.
Böyle tavsiyelerde bulunuyoruz.
Önce
Önce yemeği bir pişirin. Önce bir parsel böyle yapılaşmaya şey olsun, çürük raporu aman almayın.
hani plan tadilatını her şeyi bitirin ondan sonra.
Sonra e, rapor, ama burada onlar zaten birkaç sene önce geçti o iş. Firmada geldikten sonra, anlaştıktan sonra çürük raporlarını alınca birkaç tanesine artık ok yaydan çıktı.
Yani o mevcut yapılaşma koşullarıyla alakalı bir avantajla gelmeyeceğinden dolayı başkanımızın ifadesini ısrarla tekrarlıyorum. Yürüyün. Artık çünkü çürük raporunu almışsın.
Sevgi, Sevgi.
Yapılaşma koşulların belli.
Şurayı kapat ya, ceryandayız.
Sözleşmeyi de imzaladık diyorsun.
Reyhan şurayı kapatır mısın?
Anlatabildim mi?
Çok ceryandayız.
Bu sefer duran her gün, Nurhan Hanım'ın altını çizdiği gibi durduğunuz her gün sosyal olarak iki tarafı da birbirinden daha da uzaklaştırıyor.
Anlıyorum.
Şeyin sıkıntının biraz kaynağı bu oldu başkanım. Yoksa e, teknik olarak keşke başlanılmamış olsaydı bir sene önce o işe. Satın alma diyorsunuz ya siz.
Evet, satın alma.
Satın alma da halledilirdi vesaire de halledilirdi ama bu noktadan sonra zaten satın almanın falan değiştireceği bir yapılaşma koşulu yok ki. Değil mi? Evet.
Olur mu?
İşe
Satın alma,
Evet, evet.
başlayamaz, ruhsat
satın
Tabii, tabii.
alamaz ya.
almayla metrekare artışı var benim.
Vekalet satın
Tamam. Yani dolayısıyla biz
Ben söylemek
almayla metrekare girecek tabii ki o hesabın içine.
şöyle yaptık başkanım. Onu da söyleyelim. Kalan üç, e, başkanımıza da bu raporu sunduk. Kalan üç raporu da şimdilik durdurduk ki kenarda.
Nurcan burada Nurhan bekliyorum Nurhan.
Bunlar bütüncül olarak bir hafta on gün içinde gelmesi gerek ki aksi takdirde
Ne? Nurhan. Görmüyorum. Dede var orada, nasıl
De, de ayakta duruyor.
lisanslı firmanın da lisansı iptal olacak.
Durmuyor.
E, yüklenici firma da mağdur duruma düşecek çünkü e, bir türlü ruhsatını alamayacak, işe başlayamayacak.
Sandalyenin günahı ne? Sandalyenin günahına boş yapıyor.
Bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Daha iyi
Hani şimdi üç bloğun e, karotları verildi ya, normalde o zaman işleme girmedi mi onlar toplu verilmediği için?
E, tabii ki girilmedi. Şimdi e, durdurduk kenara çünkü bu farklı bir kötü niyete e, işaret ediyor.
Aynen.
Onu bir tarafa bırakın. Diğerlerinin de karotu alındığını başkanın ifadesiyle söyleyeyim yine çadırda. Ben biliyorum, gördüm dedi değil mi? Karotun alındığını. Bu ne demek biliyor musunuz? Anında lisans iptali. Kim yapmışsa o işi.
Yani evet, yani biz imzaladık. Hani müteahhit bizim arkamızda o zaman değil, imza atmayanların yanında duruyor gibi görünüyor.
Anında lis- A, anında, ay ben size durumu durumu şeyin üzerine koyuyorum.
Değil, değil, değil.
Masanın üzerine koyuyorum. Teknik iş bu. İki kere iki dört. Biz biz çok fazla sos, o yüzden başkanımız burada. Sosyal olarak işin e, damarını e, e, tutmak başka uzmanların işi, amirlerimizin işi, başkanlarımızın. Biz matematik iki kere iki dört mü e, değil mi ona bakıyoruz. Yani anlatmaya çalıştığım kanunda çok basitçe tarif edilmiş bir e, gidiş yolu hadise zaten. O yüzden başkanımıza da e, o yönde rapor verdik. Anlatabildim mi? Biraz daha bir, bir hafta on gün daha bekleyeceğiz başkanım bu raporla beraber. Çünkü istiyoruz ki bütüncül gelsin bu iş, beraberce tıkır tıkır yürüsün. Sebebi o yani. Yoksa yapımla alakalı
Sayın Başkanım, şimdi şöyle bir durum oldu. Siz bu konuşmaları bir sene önce yapmış olsaydınız kendimize bir ön tedbir olarak her halükarda düşünürdük.
Fazla şişe. Oturacağım da.
Şimdi müze-, müteahhitimiz bize kontratında, sözleşmede doksan üç artı on metrekare yüz dört metrekare bir sözleşme yaptık biz kontratta. Daireler zaten burada on bir çeşit on altı daire var. En büyük daire doksan üç metre. Şimdi ben şunu anlamak istiyorum. Buranın kök tapusu yirmi dört bin metrekare olduğuna göre size düşen, yani Kartal Belediyesi olarak bize bedelli ve bedelsiz oradan bir yeşil alanlarına pay verebilecek misiniz?
Firma alırsa aldı.
Verebilirseniz bizim dairelerimiz doksan, doksan